Güzel Yüzlü Gece. Bir daha geç, dün dolaştığın yeşil, yosun kokulu güzel yüzlü geceden. Sessiz bir dalga. Vuran bu muydu ayaklarımıza? Yoksa ölüm mü, aşk mı? Bilinmez bir büyünün dönüp dönüp geldiği ve bizi yeniden başlattığı hayata. Belki o kıyıdan, o sulardan, o dağ coşkusuyla kalbini bir avlu gibi açan gecenin karanlık, ipeksi derinliklerine inmelisin. Bir kuyunun gün kokan ağzından, bir saban iziyle deşilmiş topraktan, yağmurdan, yağmurun ağaçta bıraktığı acıdan, acının boyutlarını bir uzay derinliğiyle çözen zamanın karanlık sularına sen bir kristal tutkusuyla gömüp içine bütün ışıkları, derin bir gecenin kıskanç kollarına girmelisin. Ta ötelerde bir baykuş ötmeli ve onun yarı açık, yarı kapalı gözlerinden görmelisin geceyi. İşte budur. Korkunun ve ürperişlerin son bulduğu, denizlerin alabildiğine çekildiği, bu kum ve acı fırtınasının kayalıklarına çarpıp yıkılan, bu sessiz ve kanayan nokta, hayatın getirip bıraktığı bu çizgi. Bir tül sessizliğiyle geçiyor kül rengi atlar, o uzun kıyıdan, o yıkık kuleden, gökyüzüne yıldırımlar yağdıran minarelerden. Şehir nasıl da sessiz şimdi. Bütün lekeler nasıl da tertemiz. Hayatın derin ve karanlık ormanında yalnızca aşka ve ölüme yenildiğimiz.